Merhaba. Water'STEM projesi sayesinde çocuklarımız bu yıl suyun önemini, değerini, su israfının sakıncalarını öğrendiler. Henüz altı yaşında bu bilince varmaları biz velileri çok memnun etmiştir. Aynı zamanda STEM projesi sayesinde çocuklarımız deney yapmanın keyfine eriştiler. Bu şekilde bilimsel projelerde yer almaları gelecekteki eğitimlerinde de meraklarının devam edeceği anlamına gelir. Projede emeği geçen tüm öğretmenlerimize teşekkür ederim.
Water'STEM projesi kapsamında yapılan etkinliklerin bilgi edinme ve öğrenme konusunda başarılı olduğunu düşünüyorum. Ve bu sayede çocuklarımız suyu daha bilinçli kullanmaya başladılar ve her bir su damlasının ne kadar önemli olduğunu anladılar.
Water'STEM projesinde yapılan etkinliklerin çocuklar üzerinde çok etkili olduğunu düşünüyorum. Ee, bu proje sayesinde e, suyu nasıl boşa harcamamalıyız, e, su tasarrufu nasıl yapılır bunu öğrendiler. E, suyun her bir canlıya, bir bitkiye nasıl bir faydası olduğunu öğrendiler. Su nasıl oluşur, yağan karların, yağan yağmurların bize nasıl su olarak döndüğünü öğrendiler. Ve en önemlisi bu proje sayesinde suyu boşa harcayan bütün herkesi uyarmaya başladılar.
Water'STEM projesiyle kızım tam bir su dedektifi oldu. Su tasarruf etmeyi, suyun ne kadar kıymetli olduğunu çok çok iyi öğrendi.
Water'STEM projesi kapsamında öğretmenlerimizin katkılarıyla yaptığımız etkinliklerde suyun hayatımızda ne kadar önemli bir yere sahip olduğunu ve ne kadar değerli olduğunu anladık. Artık ailece su kullanımında daha dikkatli ve özenliyiz. Teşekkür ederiz.
Water'STEM projesi kapsamında öğretmenimizin çocuklarımıza öğretmiş olduğu etkinlikler neticesinde ailemizle bir su tasarrufu bilincini öğrendik. Suyu daha verimli kullanmamız gerektiğini bilincine vardık. Artık çeşmelerimiz uzun süre açık kalmıyor. Çok teşekkürler.
Bu projenin gerçekten çocuğum üzerinde olumlu etkileri olduğunu gözlemledim. Artık ellerini yıkarken, dişlerini fırçalarken, banyo ederken suya karşı çok daha duyarlı ve dikkatli davranıyor. Birçok konuda beni ve babasını da uyarıyor. Yani en basit örneği, geçenlerde yolda yürüyüş yapıyoruz. Bir tatlı su çeşmesinin açık kaldığını fark etti. Koşa koşa gitti ve onu kapattı. Ve e, sonunda dedi ki su çok değerli, boşa harcamamalıyız. Bu beni çok duygulandırdı, çok mutlu etti. Böyle projelerin devamının gelmesi
Water'STEM projesiyle suyun önemini anladık. Su hayattır, su candır, su temizliktir, su yaşamdır.
Water'STEM projesinde öğretmenimizin bize yaptırdığı etkinlikler sonucunda çocuklarımız e, suyun hayatımızdaki önemini daha fark ettiler ve bizler de tabii ki de. E, su tasarrufu yapmaya başladık evimizde. Su dedektifleri oldular çocuklar. E, suyu daha az ve e, daha yararlı bir şekilde kullanmamız gerektiğini öğrendik. Çok teşekkür ediyoruz.
Water'STEM projesiyle çocuklarımızın suya olan ilgisini ve suyun önemini bir kez daha kavramış olduk. Su dedektifi olarak suyu daha nasıl tasarruflu kullanabileceklerini öğrendiler. Ve bu sayede bizler de bir kez daha suyun hayatımızdaki önemini kavramış olduk. Emeği geçen herkese çok teşekkür ediyoruz.
Water'STEM projesi pandemi süreciyle birleşince daha da bir önem kazandı çocuklarımız için. Yaşam için, sağlık için suyun ne denli önemli olduğunu yaşayarak öğrendik.
WaterSTEM projesi çocuklarımıza suyun boşa harcanmaması gerektiğini ve suyun yaşantımızdaki önemini yaptığı uygulamalı çalışmalarla çocuklarımıza vurgulamıştır.
Water'STEM projesi kapsamında evde yaptığımız tüm etkinliklerden büyük bir keyif aldık. Çocuklarımızla beraber kaliteli bir zaman geçireceğimiz nadir farkındalık projelerinden bir tanesiydi. Proje uyguladıktan sonra çocuklarımın su, susuzluk ve kuraklık konularında daha bir hassasiyetle yaklaştıkları ve suyu genellikle tasarruflu kullanmaya gayret ettiklerini gözlemledim.
Merhaba. Water'STEM projesi sayesinde geleceğin yetişkini olan çocuklarımıza suyun, su kaynaklarının ve su tasarrufunun hayati de öneminin daha bu küçük yaşlarında aşılandığını düşünüyorum.
Su tasarrufu ile ilgili flash kart ve afiş hazırlama etkinliğine oğlum ve diğer veli arkadaşlarla birlikte katıldık. Çok verimli ve eğlenceli geçti. Öğretici olduğuna inanıyorum. Bu süreçte oğlum, eşim ve bana evde özellikle mutfak ve banyoda su kullanırken sürekli tasarruflu olmamız gerektiğini ve suyumuzun azaldığını hatırlattı. Bu süreçte yapıcı ve gayretli bir el ve dil vazifesi gördü adeta evin içerisinde. Bu beni çok mutlu etti. Suyu kullanırken artık Ömer'in gözleri ile onun penceresinden bakarak su tüketim farkındalığım arttı diyebilirim.
Start projesi kapsamında öğretmenimizin bize yaptırmış olduğu etkinlikler sayesinde ailecek suyun ne kadar önemli olduğunu öğrendik. Su için tasarruf edelim, geleceğimizi kurtaralım. Öğretmenimize teşekkürler.
Water'STEM projesi kapsamında öğretmenlerimizin katkılarıyla suyun hayatımızdaki yerini ve önemini daha iyi anlamış olduk. Daha bilinçli bireyler olalım, suyumuzu israf etmeden kullanalım. Water'STEM ve değerli öğretmenlerimize çok teşekkür ederiz.
Water'STEM projesi kapsamında öğretmenlerimizin katkılarıyla suyun hayatımızdaki yeri ve önemini bir kez daha çok iyi anladık. Katkılarından dolayı öğretmenlerimize ve Water'STEM'e teşekkür eder, suyu daha bilinçli kullanmayı tercih ederiz.
Water'STEM projesi ailece su tüketimi konusunda hepimizin bilinçlenmesini sağladı. Öğrencilerimizin, çocuklarımızın e, evde birer su dedektifi haline gelmesini ve bizi fazla tüketim konusunda uyarmalarına vesile oldu. Yaptığımız etkinliklerde yaparak, yaşayarak öğrenme noktasında öğrencilerin, çocukların aktif katılımları sayesinde e, kendilerine olan güvenlerinin geliştiğini gördük. Yavrularımızın birer bilinçli su tüketicisi haline geldiğini gördük.